Alexa, L E D an.
Okay.
Test. Fatih, Kadir, burada mısınız?
Erteş abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir teste bakabilir misiniz yayın? Twitch'te açtım da şimdi tekrar aktif oldu mu diye bakabilirseniz sevinirim. Ne yapmam lazım burada? Autorisieren yapacakmışım. Doğru. Bu Autorisieren. Starten diyor. Aleykümselam Muhammed Furkan, oldu mu Twitch'te? Geldi mi tekrar? Geldi mi? Açıldı mı? Aleykümselam arkadaşlar. Ya dedim aktif yayın yaptım da denemedim daha, ayar yapmadım çünkü şimdi gideceğim camiye biliyorsunuz. <laughs> Söyledim ya dün davetliyim diye. Gelmek isteyen oradayım ha, söyleyeyim. Nerede derseniz. Ee, şurada olacağım. Bir dakika, bu ne ya? Bu niye geliyor? Yani geldiyse tamam, problem yok. Ses falan, görüntü nasıl? Her tarafta olması lazım da. Hepsini de yapıyorum. Kick'te de yapıyorum. Ses, bizimkilerin sesi geliyor. Bir dakika, aşağıdayım. Ee, ben buradayım. Gelmek isteyen varsa gelsin. Bunu söyleyeyim. Burada olacağım. Beraber camideyiz. Bakanlar falan da olacak orada. Haberiniz olsun. Saat ikide oradayım yani. Sesim geliyor normal. Görüntü nasıl? Görüntü olarak şey. Dur bakayım ben buradan görüntüye. Bak müzik açacağım şimdi, müziğe bakın. Ben buradayım, ben yayın yapıyordum. Kick'ten yapıyordum, bir de YouTube'dan yapıyordum. Tek Kick'i yükseltmem için burayı deaktive yayın yapmam lazım. Size anlattım ya. Onu bir deaktive yayın yaptım. Tekrar açtım. Yani bir şey yapmadım. Bazıları diyor hani atılmış, bilmem ban yemiş. Yani onlara gelsin bu lafımda. <laughs> Burada yani kanal. <laughs> Ben size devamlı söyledim bakın. Bunlar biraz mantıklı oluyor, tamam mı? Şimdi bir yerde yüksek oluyorsunuz. Mesela Twitch'te yüksek oluyorsunuz. Ee, Twitch'te yüksek olduktan sonra başka şeye atılma imkanınız biraz zor olur. Mesela Kick'te yaptığınız zaman Twitch'te kalıyor millet orada. Twitch'te kaldığı zaman Kick'e gelmez. Ne olur? Kick bir yerde kalır devamlı aynı yerde. E ne yaptım ben? Buraya deaktiven yaptım. Kick'i açtım. Beni arayanlar Kick'e geldi çoğunlukla. Sonra orayı yükselttik, bir yere kadar getirdik. Orası güzel gidiyordu. Dedim ben açacağım dedim bu hafta, işte açtım yani bir şey yapmadım ki. Deaktiven yapmıştım. Aktiven yaptım. Oluyor mu olmuyor mu diye bir bakıyorum şimdi. <laughs> Bunda bir şey yok. Yani bazıları yok ban atmışlar da yok bilmem bir şey etmişler de böyle şeyler konuşuyorlar. Ee, <laughs> şimdi daha yeni açtım. Dur diyor yayını. Ee, bakayım bir nasıl gözüküyor şey olarak. Kanal diyeyim. Bende yayın gözükmüyor Twitch'te. Bende yayın yok. Twitch'te nasıl görüyorsunuz? Fatih. Arkadaşlar şeyde gözüküyor mu Twitch'te? Bende gözükmüyor. Sağ ol. Fatih, ben Kick'teydim, bir de YouTube'dan yapıyordum. Ben dedim ya, onu anlatmaya çalışıyorum deminden beri. Görüntü var yok. Görüntü yok, evet yazıyor burada. Görüntü niye yok? Ee, ayar yap ayarı yapmam. Beni görmüyorsunuz. He? Sesimi duyuyor. Beni görüyor musun? Nereden görüyorsunuz? Twitch'ten mi Kick'ten mi? Şimdi onu söyleyeyim. Allah Allah, ben göremiyorum ha kendimi. Söyleyeyim. Ben burada gözükmüyor bende şu anda. Görüntü yok bende. Allah Allah. Vallahi görmüyor. Offline yazıyor bende. Ee, bir dakika. Yok, bende göstermiyor. Sağ ol Onur. Onur bir bakar mısınız şeyde Kick'te, Twitch'te gözüküyor mu ikisi? Bende gözükmüyor. Ben kendi yayınımı göremiyorum. Baksana bende kapalı diyor. Kendim buradan yaptım. Yok la, ondan ne ilgisi var? Bir dakika, cep telefonundan deneyeyim. Burada gözükmüyor. Çok mu geldi sekiz bin? sekiz bin beş yüze almıştım. Arkadaşlar.
Twitch'te bende de görüntü yok. Bir dakika. Bir şey yapacağım bir. Eee, Twitch'te bende görüntü yok. Başka browser'la açayım. Twitch. Evet, bundan değil pardon. Bundan yazacağım. Twitch yazıyorum. Giriş yapmış.
Jetzt tu doch halt nicht so, als ob
Yok, görüntü yok bende. Cep telefonunda var mı? Bakayım cep telefonunda. Bende görüntü yok şu anda. Ben sekiz bin beş yüze aldım. Twitch orada biraz pro- problem yapabilir. Ee, burada live olarak gözüküyor. Cep telefonundan gözüküyor. Ama görüntü yok. Ben bir kapatayım, bir onu sekiz bin alayım. Eskisi eski ayar alayım bir. Kick yapabiliyor ama Twitch yapamıyor demek ki. Ben bir kapatıyorum, hemen açıyorum. Tekrar bana bildirin, oldu mu?